Kılçığı da atarken arkadaşlar öyle gizemli atacaksınız ki kılçığınız bile gözükmesin. Mümkün olduğu kadar gizlemeye çalışın. İkinci parçamı alabilir miyim hocam? İkinci parçamı tersinden kullanıyorum. Bu sarmada e, yanınızda çırak olduğu zaman daha rahat oluyor. Gerçekten birinin yardım etmesi lazım. Atıyor çünkü. Tut Fatih hocam. Öbür parçamı sararak şu şekil. Bir metre hayal tülden ufak bir duvak yaptım. Başını eğebilir misin bir tane? Normalde bunları kesmem lazım ama keseyim ben hocam makası. Çünkü kaba durunca güzel durmaz. Duvağımı takarken parçamın görünmemesi için arkadaşlar alttan şu şekil kilitleyebilirsiniz veya üstten şu şekil kilitleyebilirsiniz. Ha, sizin elinizde olan bir şey.
Küçük mini hafif su taşı bir taç buna gider. Çok abartıya gerek yok çünkü. Ben taçlarımı iğne ile kilitliyorum. Ee, ama eğer hayal tül ise silikon kullanıyorum. İğne kullanmıyorum çünkü hayal tülde iğne atar. Şu an gerek görmediğim için iğne kullandım ama genelde Fatih Hocam alabilir miyim mikro tabancasını yine? Sprey yok değil mi hocam? Sprey buraya sıkıp, ben sprey getirmemişim arkadaşlar. Normalde şuraya spreyimizi sıkıp fön tutup biraz dondurduğunuz zaman havada durur, biraz daha güzel durur. Çok yüksek durmasını istiyorsanız da şiş tarak kullanabilirsiniz ama ben şiş tarak kullanmıyorum. Çok yüksek dursun istemedim. Burayı direkt çapraz hicap yapmadım çünkü. Kişinin yüzüne göre de bağlayabilirsiniz. Evet canım. Üçüncü modelimi alayım. Bir sünnet annesi olabilir, bir nikah başı olabilir bu.